Merhaba arkadaşlar. Çoğu kişinin merak ettiği bir video ile geldim. Bu şemayı nasıl dizeceğimizi göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu resimden ne anlıyoruz? Buradaki 8 rakamı bizim bu modelin kaçlı olduğunu, kaçlı başlamamız gerektiğini söylüyor. 135 sayısı ise bir dizimde kaç boncuk olduğunu gösteriyor. 135 sayısı demek ki bu modelin ilk dizimi için 135 tane boncuk gerekiyormuş. Ama biz dediğim gibi 2,5-3 dizi boncuk kadar dizeceğimiz için o bizi pek ilgilendirmiyor. Şimdi ilk baştan dizmeye nasıl başlıyoruz? 5 ile başlıyoruz. Yanındaki renkleri yanındaki rakam kadar başlayıp dizeceğiz. Bunun için de 5 ile başlıyoruz. İlk başından ve aşağıya doğru iniyoruz. Böylelikle ilk sütunumuzu yapıyoruz. Daha sonra ikinci sütunun tekrar başına geliyoruz. Aynı şekilde de yanındaki rakam kadar sayıp aşağı doğru iniyoruz. İkinci bittikten sonra üçüncü sütunu da yine aynı şekilde baştan başlıyoruz ve aşağıya doğru. Bunu bitirip dördüncü sütun kaç sütunsa artık daha çokları da oluyor. İki sütunluk da olabiliyor. Fark etmiyor ama baştan başlıyoruz her sütunu sonuna kadar ve yandaki sütuna geçiyoruz. Böylelikle yapmış oluyoruz. Böylelikle bir dizimimiz, desenimizin bir tanesi bitmiş oluyor. Bu sütunları yaparak dediğim gibi baştan başlayın, sonuna kadar devam edin. Tekrar tekrar 2,5, ısrarla bunu söylüyorum. 2,5-3 dizi olana kadar devam ediyoruz. Şimdi modelimizin doğru olup olmadığını anlamak için bir yöntem göstereceğim size. Bu kenardaki modelle alakalı. Bunun için sondan kontrol etmeye başlıyoruz. Ne diyor? Bir siyah. Burada ne var? Bir siyah. Tekrar ikincide ne diyor? Sondan başlıyoruz dediğim gibi. Bir tane beyazmış ve bir tane beyaz var. 8 tane siyahmış. Burayı sarıyoruz. 8 tane diğer başa geleceğiz. 7 ve 8. 8 tane siyah varmış. Tekrardan bir beyazımız ve 6 siyahımız varmış. Modeli bu şekilde takip edersek bunun doğru olup olmadığını bu şekilde kontrol edebiliriz. Böylelikle de modelin yanlış çıkma olasılığını elemiş oluruz. Yapıp yapmama konusunda. Çünkü birçok model var, birçok desen var. İsterseniz yaparak kontrol edersiniz, isterseniz de bu şekilde kontrol edersiniz. Deneme yanılma yoluyla.